Şimdi başlıyorum. E, mütercim tercümanlık bölümünden mezun olan tercüman oluyor? İlk sorum. Bir baba yazmıştı biraz önce, baba ya da anne veli. Kızım için diyor Hacettepe mütercim tercümanlık düşünüyoruz diyor. Ee, ama böyle biraz da şüpheliyiz, doğru bir tercih mi yapıyoruz diye. Şimdi mütercim tercümanlar ne yapıyor? Önce hocam, Şirin hocam size onu alalım. Mezun olunca meslek formasyonları ne oluyor?
Tabii.
K P S S ataması var mı?
Şimdi ilk önce tabii ki mütercim tercümanlıktan mezun olan öğrencilerimiz tercüman olarak yetişiyor.
Hı hı.
Sözlü ya da yazılı tercüman olarak çalışabilirler. Ancak sadece tercüman olarak çalışmak zorunda değiller elbette ki.
Tamam. Hı hı.
Ee, aynı zamanda editör olabilirler, yayın evlerinde çalışabilirler, medyada yer alabilirler, e, afet tercümanlığı yapabilirler, bakanlıklarımızda çalışabilirler, holdinglerde çalışabilirler.
Hı hı.
Açıkçası İngilizcenin gerektiği her yerde çalışabilir arkadaşlarımız.
Öğretmen olabiliyorlar mı hocam?
Yelpazemiz çok geniş ve aynı zamanda elbette ki öğretmen olabilirler. Ancak şöyle bir durum vardır. Genelde bizim bölümlerde öğrencilerimizin formasyon dersleri alması gerekiyor ve bu formasyon dersleri eğitim fakültesi tarafından verilmektedir.
Hı hı.
Biz eğitim fakültesine bağlı olmadığı, olmadığımız için o dersleri dışarıdan alıyorlar. Yıllarca bu böyleydi. Ama bu sene şimdi yeni bir anlaşma söz konusu.
Evet, şimdi değişti. Hı hı.
Öğrencilerimiz mezun olduktan sonra tezsiz yüksek lisans olarak formasyon alabilirler ve bu sefer çok daha donanımlı öğretmenler olarak e, çalışabilirler.
Evet. Yani bütün e, farklı alanlardan e, öğretmenlik için formasyon eğitimini eğitim fakültesi e, zaten formasyon sadece eğitim fakülteleri veriyor.
Evet, önce bunu bilmemiz gerekiyor.
Öğretmenleri öğretmenler yetiştirsin istiyor. Önce bunu bileceğiz.
Evet, evet, evet.
E, tezsiz yüksek lisans zaruriyeti getirdi. Hatta öğretmenlik fakültelerine de koyacaklar onu.
Tabii.
Çünkü e, daha iyi öğretmenler yetiştirmeyi hedefliyor Milli Eğitim Bakanlığı.
Evet, şimdi amacımız o zaten. Şimdi genelde öğrenciler tabii ki kendi alanını çok iyi biliyorlar.
Evet.
Ama öğretmenlik de başlı başına çok değerli bir e, alan. E, o nedenle de e, onu böyle topyekün çok iyi bir şekilde de tezsiz yüksek lisans olarak görerek e, devam ederlerse öğretmenlik işlerini tabii ki çok daha verimli öğretmenlerimiz olarak e, yetişirler.
Hı hı. Evet. Peki e, Ezgi Hocam, şimdi mütercim tercümanlık konusunda e, siz mesela Atlas Üniversitesi olarak İng- İngilizce eğitim olacak değil mi burada?
Evet, İngilizce eğitim vereceğiz, evet.
İngilizce. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünüz de var.
Hı hı.
Aradaki nüans ne?
Ee, şimdi mütercim tercümanlık bölümü e, daha pratiğe yönelik bir bölüm. İngiliz Dili Edebiyatı bölümü daha çok okuma, anlama, okuduğun hakkında yorum yapabilme, onun üzerine yazılar yazabilme, daha çok evet edebi bir alanda.
Daha edebi mi? Daha mı ağır peki okuma
Ee, okumaları daha fazla. Ancak okuma aslında eşit oranda her iki bölümde de yoğunlukla var. Ee, daha çok edebiyata odaklanılırken İngiliz Dili Edebiyatı'nda e, çevirmenlik bölümünde, mütercim tercümanlık bölümünde daha çok dilin pratik boyutlarına odaklanıyoruz. Yani bir çeviri ürün ortaya çıkartıyoruz. Ee, bir yazılı metni e, İngilizceden Türkçe'ye çeviriyoruz. Yani daha çok pratik boyutta bir bölümken daha edebiyat bölümü daha e, edebi boyutta, daha e, okuma ve anlamaya yönelik bir bölüm.
Bir de
Hı hı.
Ama
öğrencinin ilgisine bağlı tabii.
evet.
Şimdi öyle öğrencilerimiz var ki roman okumayı çok seviyor, edebiyatla aşırı neşir olmayı çok seviyor.
Hı hı. Hı hı.
Edebiyat sayesinde kendini tanımayı keşfediyor, oradaki karakterlerle kendisini özdeşleştiriyor.
Hı hı.
O nedenle hani eğilimi buna olan öğrencilerimizi tabii ki İngiliz dili ve edebiyatında okumalarını öneririz.
Hı hı.
Hı hı.
Ama ben çok fazla şiir, <laughs> roman, öyküyle uğraşamam. O çok farklı bir okuma gerektiriyor. Ben dilin daha pratik kullanımını yönelmek istiyorum, tercüman olmak istiyorum.
Hı hı.
O zaman tabii ki mütercim tercümanla gitmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Birazcık gerçekten genç arkadaşlarımız istedikleri ve yapmaktan hoşlandıkları şekilde bu iki bölüme bakmalarını öneriyoruz.
Evet.
Yani
Peki ortak dersler var mı hocam?
Tabii ki ortak
Çokça, çokça var değil
tabii ki
dersi, çok
mi?
var.
ortak derslerimiz var.
Özellikle birinci sınıfta oldukça fazla ortak
Birinci sınıfta, evet, evet.
Hı
E,
dersimiz var.
hı.
dil bilim dersleri e, her iki taraf e, görüyor. E, metin okuma,
Akademik writing derslerimiz
Hı
anlama.
ortak.
E, elbette tabii ki her bölümde olduğu gibi ikinci sınıfın sonlarında üçte ve dörtte iyice artık branşlaşma başlıyor. E, İngiliz dili ve edebiyatında edebiyat ağırlıklı oluyor. E, değişik e, edebi türler e, okunmaktadır ve İngiliz edebiyatının külliyatı neredeyse e, öğreniliyor.
hı. Hı hı.
Bizde ise artık tercümanlık için gereken gerek sözlü gerek yazılı tercüme yapabilecekleri meslek dersleri var.
Hı hı.
Orada artık ayrışma başlıyor.
Yani şunu ekleyebiliriz. Çevirmenlik bölümlerinde daha çok bir öğrenci çevirmen olmaya hazırlayacak dersler varken edebiyat bölümlerinde daha çok edebiyat, kültür, tarih dersleriyle yoğrulmuş program mevcut.
Evet.
Hı hı.
Öyle söyleyebiliriz.
Ders programlarında farklılık var. Bir de hocam peki İngiliz Dili ve Edebiyatını bitiren tercümanlık diploması alabilir mi?
Evet.
Sınav mı oluyor?
Ee,
Ne oluyor? Bir şey gerekiyor mu?
Yani
çeviri yapabilir. Hocam sen istersen.
yok yok fark etmez.
Ee, hocam buyur. <laughs>
Peki e, yani elbette ki aslında çevirmen her iki tarafta okuyan olabilir.
Hmm.
Hı hı.
Yani e, hatta İngiliz Dili ve Edebiyatında okuyan arkadaşlarımız e, edebi çeviriye gelince çok daha başarılı olabilirler.
Hı hı.
Hmm.
Neden? Çünkü zaten metin okumayı biliyorlar, e, edebi eser nasıl analize edilir, e,
Hı hı.
Hı hı.
roman nasıl e, yazılır, ne kadar. Bütün bunlara aşina oldukları için tabii çeviriye de gelince o edebi türe daha yakın hissedebiliyorlar kendini ve çeviri yapabilirler. Bir de unutmamak gerekiyor, seçmeli dersler olarak onlar da çeviri derslerini alabilirler.
Hı hı.
Ee, ve Çevirmen olmak için İngiliz Dili ve Edebiyatı'ndan mezun oluyorsun e, ama notere gidiyorsun ve e, çevirmen olmak istediğini söylüyorsun.
Hı hı.
İngilizce bildiğini ispat ediyorsun. İspata bile gerek yok. Diploman yeterli ve çevirmen olarak elbette ki çalışabilirsin.
Öyle mi? Ha, noter tasdik ediyor yani.
Tabii ki. Tabii noter tasdikli.
Ama şu da var, yani e, edebi çeviri yapabilir İngiliz Dili Edebiyatı bölümü öğrencileri. Tabii ki kendileri geliştirmeleri lazım diğer alanda. Mesela öğrenci tıbbi çeviri eğitimi alacak, teknik çeviri eğitimi alacak, yani hukuk çevirisi eğitimini alacak.
Hı hı.
İngiliz Dili Edebiyatı daha çok edebi ürünler, yaratıcı çeviri üzerine uzmanlaşabilirken eğer çevirmenliği seçerse bu alanlara daha başarılı olabilir.
O yüzden dedik hani edebi çeviride daha başarılı
O yüzden çeviri... Evet.
Hmm.
olabilir ama diğer alanlarda çalışması gerekiyor.
Ancak mütercim tercümanlık bölümünün daha fazla, skalası daha geniş. Tıbbi çeviri, akademik çeviri, sosyal bilimler çevirisi, medya çevirileri, yani bu alanlarda uzmanlaşmayı tercih eden dil adayı öğrencileri mütercim tercümanlık bölümünü tercih etmesi daha tavsiye ederiz.
Evet. Evet. Bir tane de çeviri bilim var.
Çeviri <laughs>
Heh. O kadar çok yani farklı isimlerle
Aslında ikisi de aynı.
aslında ay yok.
aslında benzer
E,
Aynı.
işleri yapıyoruz
yani
Aynı
ama değil mi
e,
bölümler
yani?
müfredata baktığımız zaman e, gerek mütercim tercümanlık gerek e, çeviri bilim aynı müfredata sahip.
özelinde. Hı hı. Hı hı. Evet.
Her iki tarafta e, çevirmen yetiştiriyor. Her iki tarafta e, en iyi şekilde e, gerek kuramsal anlamda gerek pratik anlamda e, çeviriye dair e, bilgi vermeye çalışıyor.
Hı hı.
Çeviri e, bilim daha yeni, daha modern bir isim. Ben şahsen çeviri bilim isminin daha çok e, master ve doktora seviyesinde kullanılmasını e, tercih ediyorum.
Öyle mi? Hı.
E, ama e, müfredata bakıldığında e, her iki bölümde de aynı şeyler e, var.
Benzer, çoğu aynı.
Var. Peki.
Ona isime aldanmasınlar yani.
Tamam. Ama benzer. Yani ama şeyi bilmiyordum mesela, tercüme almak için noter tasdiği gerektiğini ilk defa.
Evet, o yeterli.
Geçen sefer siz söylemiştiniz, orada öğrendik.
Yeminli tercüme, evet,
Evet, evet. Yeminli
Evet.
olabilmek için.
tercüme, tercüman olmak istiyorum diyecek.
Ve kendi iş yerini açabiliyorlar.
Ee,
Tabii ki.
Değil mi?
tabii ki, tabii ki.
Onların ticari iş yerleri görüyorum ben.
Yani arkadaşlarımıza hep şunu söylüyoruz.
Yemin, yemin.
Önemli olan sizsiniz, bilgi sahibi olmanız. Elbette ki diploma ya da sertifika o bir kapı açar ama işi yapabilmek için o dile vakıf olmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu durumda her iki dile, hem Türkçe hem İngilizce vakıf olmamız gerekiyor.
Evet. Peki, e, dillerle ilgili bu sene üç bin kişi artışı var sevgili arkadaşlar.
Aa, çok güzel.
Dil tercihi yapacak üç bin kişi. Yani çok böyle radikal sıralamaları oynatacak e, kadar çok bir artış yok. E, onun için şey, e, ben sıralamaların geçen yıl gibi olacağını düşünüyorum. Mikrofonum mu gitti peki? E, çok oynama olmayacağını düşünüyorum. Dil, dil yap, tercih yapacak arkadaşlarımın. iki bin on dokuz iki bin on sekiz sıralamalarını, üç, son üç yılın sıralamalarına bakıp aşağı yukarı e, tahminlerinizi yapmanızda fayda var. Hani sayısalcılar, eşit ağırlıkçılar, sözelciler kadar marj e, gerekmeyen alanlardan biri dil. Daha rahatlar. E, bu arada şimdi